Rusya Devlet Başkanı Putin'in Rusya'nın 2000'i aşkın gelişmiş silahlı insansız hava aracı olduğu yönündeki açıklamalarına karşı uzmanlar, Rus silahlı insansız hava araçlarının gelişmiş SİHA'ların çok gerisinde olduğunu belirtti. Türkiye'nin milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği silahlı insansız hava araçlarının Libya, Suriye, Karabağ ve Donbas'ta Rus silahlarını yok etmesinin ardından Ruslar büyük bir prestij kaybına uğradı. Her cephede Türk silahlı insansız hava araçlarıyla karşılaşan Ruslar, Türk silahlı insansız hava araçlarına karşı koyabilmek için çeşitli yöntemler denizde bunda başarılı olamıyor. Son olarak Rusya Devlet Başkanı Putin, Rus ordusunun insansız hava araçları envanterinin geliştirilmesi çabalarına hız verilmesini istedi. Putin, Rus ordusunun halihazırda 2000'i aşkın insansız hava aracına sahip olduğunu belirterek, bu konuda daha fazla çalışılması gerekiyor. Özellikle de yapay zeka ve son bilimsel ve teknolojik gelişmelerin kullanılması yoluyla, diye konuştu. Putin, insansız hava araçlarının son dönemdeki çatışmalarda etkinliklerini kanıtladıklarını ve Rusya'nın, Suriye'deki terörist insansız hava araçları saldırıları dahil olmak üzere insansız hava araçlarının kullanımına karşı savunma becerileri geliştirdiğini ifade ederek, bu saldırıları nasıl püskürteceğimizi öğrendik ve bunu etkin bir şekilde yapıyoruz, dedi. İnsansız hava araçları teknolojileri toplantısına bizzat başkanlık eden Rusya Devlet Başkanı Putin, Rus insansız hava araçlarının etkili ve tehlikeli olduğunu iddia ederek, caydırıcı bir güç olduğunu belirtti. Uzmanlar, Putin'in etkili olduğunu iddia ettiği 2000'den fazla insansız hava aracının, teknolojik yeterlilikleri bakımından gelişmiş insansız hava araçları sistemlerinin çok gerisinde kaldığını dile getirdi. Rusya'nın Bayraktar TB2 ve Akıncı gibi operasyonel kabiliyetleri olan bir insansız hava aracının bulunmadığı kaydedildi. Suriye cephesinde ise gelişmeler devam ederken, Rusya ve Suriye rejiminin askeri tatbikatları devam ediyor. Rusya ile rejimin ilerleyen günlerde Fırat'ın doğusunda daha farklı tatbikatlar yapabileceği belirtilirken, Türkiye'den gelen operasyon tehdidi sonrası PKK-YPG terör örgütünden gelen taviz ile Rusya ve Esad rejimi Fırat'ın doğusunda varlıklarını yükseltmeye devam ediyor. Türkiye'nin saldırılarını artıran PKK terör örgütüne karşı harekat başlatacağını açıklamasının ardından bölgede yeni konjonktürler ortaya çıkarırken, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu reaksiyona nasıl tepki verdiği merak ediliyor. Türkiye'den gelen tehdit ile önce Rusya'nın PKK-YPG terör örgütüne blöfü ardından terör örgütünün Rusya'ya tavizi ve akabinde Rusya'nın Fırat'ın doğusunda varlığını arttırması, Türkiye'nin gerginliği arttırarak Rusya'ya kazanım sağladığı iddia edildi. Ancak Türkiye Suriye'de daha önce yapmış olduğu harekatların olacağını duyurmuş, ansızın bir gece gelebiliriz diyerek harekatlarını yaparak terör örgütünü temizlemişti.
Diğer yandan Esed rejimine bağlı 25. Alay İdlib'in doğusunda tatbikat yaparken, Rus askeri polisi de Ayn İsa'dan Tel Temir'e olan M4 karayolunda devriye atıyor. Suriye Milli Ordusu ise Afrin'in güneyindeki İnap hattında 3 ayrı noktadan ilerlemeye çalışan PKK-YPG terör örgütü üyelerini geri püskürttü. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da Aralık ayı ortalarında Suriye konulu görüşmelerin yeni bir turunun gerçekleştirileceği bildirildi. Kazakistan Başbakan Yardımcısı Muhtar Tayluberdi, garantör ülkeler Rusya, Türkiye ve İran'dan Astana süreci kapsamında yeni bir görüşme organize edilmesi talebini aldık, net tarih üzerinde görüşüyoruz. Aralık ortalarında gerçekleştirilecek, dedi. Tayluberdi, garantör ülkelerin toplantıda Dışişleri Bakan Yardımcıları seviyesinde temsil edileceğini ifade etti. Nur Sultan'da 2017'den beri Astana formatı olarak bilinen Suriye konulu görüşmeler gerçekleştiriliyor. Rusya'nın Suriye'deki tarafları uzlaştırma merkezi, İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait iki savaş uçağının Suriye'nin hava sahasına girmeden Şam bölgesindeki askeri tesislere füzelerle saldırdığını belirtti. Rusya'nın Suriye'deki tarafları uzlaştırma merkezi Başkan Yardımcısı Vadim Kulit, 3 Kasım günü gece saat 2 sularında, İsrail Hava Kuvvetleri'nin 2 adet F-16 taktik savaş uçağı, Şam bölgesinin El Kisva yerleşiminde bulunan Suriye hükümet güçlerine ait lojistik tesislere füzeli saldırı gerçekleştirdi diye açıkladı. Saldırıda, küçük maddi hasarın oluştuğu kaydedilen açıklamada, Suriyeli askerler arasında kaybın yaşanmadığı vurgulandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Amerika'nın teklifi üzerine Amerika Birleşik Devletleri PKK, PYD, YPG, FETÖ ve S-400 konularının ele alınacağı bir çalışma grubu kurulacağını söyledi. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri yönetimiyle temaslarını sürdürdüğünü ifade eden Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile geçen pazar yaptığı görüşmenin yapıcı bir atmosferde geçtiğini belirtti. Amerika'nın PKK, PYD, YPG ile işbirliği, FETÖ'nün ABD'deki varlığı ve S-400 bağlantılı yaptırımlara ilişkin tutumunun müttefiklik ruhuyla bağdaşmadığını dile getiren Çavuşoğlu, Sayın Cumhurbaşkanımız bunları açıklıkla bu görüşmede vurguladı. Bu konuları ele alacak bir çalışma grubu kuracağız. Daha önce de Amerika'ya böyle bir teklifte bulunduğumuzu söylemiştik, şimdi de bu teklif Amerika Birleşik Devletleri tarafından, Biden tarafından geldi, dedi. Çavuşoğlu, çalışma grubunun oluşturulması ve ele alınacak konularla ilgili kurum ve bakanlıkların çalışmaları yürüttüğünü de belirtti. 2021'in uluslararası siyasi konjonktür bakımından yoğun gündemli bir yıl olduğuna dikkati çeken Çavuşoğlu, Afganistan, Orta Doğu, Balkanlar, Afrika ve Asya'da önemli gelişmeler yaşandığını ifade etti.
Çavuşoğlu, küresel manzaraya güvensizlik ortamının hakim olmaya devam ettiğini söyleyerek, artan güç mücadelesi ve rekabetin kurallara dayalı ilişkiler düzenini tehdit ettiğini dile getirdi. Suriye'de atılan adımlarla Türkiye sınırında bir terör koridoru oluşmasının engellendiğini kaydeden Çavuşoğlu, siyasi sürecin de önünün bu şekilde açıldığını belirtti. Son gelişmeler karşısında da Türkiye'nin ne yaptıysa aynısını yapmaya kararlı ve muktedir olduğunu dile getiren Çavuşoğlu, İdlib'deki varlığımızla sivilleri koruyoruz. İlave göç riskini engelliyoruz. Siyasi çözüm temel hedefimiz. Bunun için temaslarımızı sürdürüyoruz, değerlendirmesinde bulundu. Çavuşoğlu, Libya'da da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin verdiği yetki sayesinde tesis edilen dengenin siyasi sürecin önünün açılması açısından önemli olduğunu vurgulayarak, diyalog süreci başladı ve Milli Birlik Hükümeti kuruldu. Milli Birlik Hükümeti ile her düzeyde yakın temas halindeyiz. Libya halkının farklı kesimleriyle de temaslarımız sürüyor, sözlerini sarf etti. Orta Doğu'da da Mısır ve Körfez ülkeleriyle yaşanan olumlu ivmeyi sürdürmek için her adımın atılacağını belirten Çavuşoğlu, Orta Doğu'daki istikrarın önündeki engelin ise İsrail-Filistin ihtilafı olduğunu söyledi. Cezayir ile Fas arasında da gerginlik patlak verdi. Fas'ın Cezayir sınırları içinde bir köyü silahlı insansız hava araçları saldırısı ile vurdu, 3 sivilin öldüğü iddia edildi. Cezayir Meclisi olağanüstü toplanarak orduya her tür hareket serbestisi verdi. Cezayir Cumhurbaşkanlığı ise Fas Moritanya'dan Cezayir'e giden bir konvoyu bombalayarak 3 Cezayirliyi öldürmekle suçladı. Cezayir ordusuna ait birliklerin Fas sınırına doğru hareket halinde olduğu kaydedilirken, Cezayir'e ait iki kamyonun Fas tarafından gelişmiş bir silah ile imha edildiğine yönelik iddiaların Fas askeri kaynakları tarafından reddedildiği kaydedildi. AFP'ye konuşan askeri yetkili, bahsedilen araçların Polisario'ya malzeme taşırken mayın döşeli alana girdiğini belirtti.